Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlığı bırakmaya ruhen hazır değil. O kurultaydan sonra o sonuçları hala kabul etmedi Kemal Bey.
Hazmedemedi yani.
Evet. Yani bunu siyaset yapmayı devam etmek isteyebilir mi? Elbette isteyebilir. Kim yasaklayabilir ki? Bence naçizane benim de değerlendirmem siyaset yapmak da hakkıdır Kemal Bey'in. Ama madem ki CHP'de siyaset yapıyor, CHP'de siyaset işte yeni kongrenin hazırlıkları başlıyor. Evet. 39. olan kongre başlıyor. Orada sürdür. Mesela bu yargılama süreçleri başladığı an Kemal Bey'in ben bunu kabul etmiyorum, CHP'den elinizi çekin demesi lazım.
Kemal Bey böyle bir şey deseydi bu süreç yargı engel olur muydu?
Bu noktaya gelmezdi. Bu noktaya getirilemezdi. Yani
Kılıçdaroğlu da ya kayyum mu yönetsin? Yani sanki CHP'yi kurtarma, CHP'yi aslında CHP büyük bir iyilik yapıyor havasında.
muş gibi, evet yani.
Öyle bir şeyi var açıklamalar.
Ama işte davayı da açıyorlar. Aslında davayı açıyorlar, seyrimize bakıyorlar. Yani buna izin vermemek lazım. Kemal Bey için düşünme süresi var. 2 ay. İlk aldığım bilgiler benim hala aynı yerde duruyor.
Yani şu 8 Eylül erteleme kararından sonra gelen size bilgilere göre vazgeçmiş değil.
Evet. Aynı yerde duruyor Kemal Bey. Yani üzüldüm doğrusu aynı yerde durmasına. Ama bu CHP'yi çatlatmıyor.
Bu CHP'yi çatlatmaz mı? Yani ben de onu soracağım.
Kemal Bey'i bence sarsıyor. Kemal Bey, ben bir ay kadar önce naçizane Cumhuriyet'te şöyle şu başlıkta bir yazı yazdım. Kemal Bey Kılıçdaroğlu'nu korumalı.